Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle en sevdiğim oyunu oynayacağız. Anneciğim, ilk önce ben bir sana görevini anlatabilir miyim acaba?
Tabii ki merak ediyorum ben de.
Anne, ilk önce en ama en kolay görevini.
Ne? Kameraya çekeceğim.
Evet.
Evet. İkinci görevim.
Şimdi anneciğim, bak oyun nasıl biliyor musun?
Hı.
Şimdi bunu da yine iki kişi lazım ya da üç beş kişi de olabilir. İki kişi lazım bir de. Şimdi birimiz çizme oyu isterse çizme oyu şöyle olacak. Diğerine de diğer bir oy kalacak. Diğer kişi ise ne yapacak? Görevi ne biliyor musun anneciğim?
Ne anneciğim?
Sen bana böyle yapılabilecek resimler söyleyeceksin. Ben de onları çizeceğim.
Tamam. Anlaştık.
Şimdi gözümüzü bağlayıp geliyoruz. Şimdi bununla bağlayacağız arkadaşlar. Tamam.
Esila görüyor musun?
Anne bir sayı söyle.
Bu kaç?
Bir.
Bu.
Dört.
<laughs> Tamam, görmüyorsun. <laughs> Başlayabiliriz.
Kaçtı?
iki ve üç. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Peki. Hmm, söylüyorum. Ağaç.
Tamam anne. Açabilir miyim gözümü?
Açabilirsin.
Anne güzel çizmişim ha.
<laughs> Evet, bence de güzel.
Arkadaşlar
Ben çektim.
Arkadaşlar meyve de çizdim.
Evet. Peki şimdi de bir tane kız çiz bakalım.
Bakabilir miyim?
Evet.
Bu ne Allah'ını seveyim. Bu ne anne bu ne?
<laughs>
O zaman buna bir çarpı koyuyoruz arkadaşlar.
Bu biraz tuhaf bir kız oldu.
Bu kız değil anne. Bu her şeye benziyor. Buna o zaman çarpı koyacağız. Buna okey.
Okey.
Arkadaşlar şu kız gerçekten garipten geriye çıktı ya.
Kesin oy olsaydı anne buna sıfırdan daha da geri verirdim ben. Buna yüzden daha da çok verirdim.
Aferin sana.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Devam çekeceğiz, merak etmeyin. Üstelik zil işaretine ve, ve like tuşuna basmayı, basmayı unutmayın. Zil işaretine basarsanız en önce videolardan siz haberdar olabilirsiniz. Bay bay.